Köpekler ağlar mı? Nedenleri. Köpek dostlarımız çok sadık ve duygusal canlılardır. Tıpkı bizim gibi sevinir ya da üzüntü duyabilirler. Ancak köpeklerin beden dili, bizim beden dilimizden farklıdır. Üzüldüklerinde ya da sevindiklerinde çeşitli sesler çıkarırlar ve kendilerini bu şekilde ifade etmeye çalışırlar. Köpeklerin çıkardıkları seslerden birisi de, ağlamaya benzer ve bu nedenle de insanlar gibi ağladıkları zannedilir. Yine anatomik olarak bakıldığında, köpekler ile insanların gözyaşı kanallarının yapısı aynıdır. Gözyaşı kanallarının temel görevi, göz yüzeyinin ıslak kalmasını sağlamak ve herhangi bir yabancı maddeye karşı sıvı bir kalkan oluşturmaktır. İnsanlarda bulunan gözyaşı kanalları, üzüntüyü ifade etmek için de kullanılır, ancak köpekler için aynı şeyi söyleyemeyiz. Fakat bu, köpeklerin ağlamadığı anlamına gelmez. Köpekler de insanlar gibi ağlar ancak gözyaşı dökmezler.
Peki,
Köpekler nasıl ve neden ağlar? Köpeklerin ağlaması nasıl geçer? Köpekler nasıl ağlar? Köpeklerin gözlerinde her zaman belli miktarda gözyaşı akıntısı vardır ve bu durum göz sağlıkları için vazgeçilmezdir. Bazı köpeklerde gözyaşı akıntısı, aşırı miktarda olabilir. Aşırı akıntı kimi köpek ırkları için, normal bir durumken kimileri için hastalık belirtisidir. Fakat köpeklerde gözyaşı akıntısı, ağlama ile karıştırılmamalıdır.
eğer köpekte
Aşırı bir akıntı varsa, gözyaşı kanalları tıkalı, gözleri enfeksiyon kapmış, korneası çizilmiş ya da gözüne bir şey kaçmış olabilir. Bu nedenle gözünde aşırı akıntı olan köpekler yakından gözlemlenmeli ve mutlaka bir veteriner hekime götürülmelidir. Köpeklerin ağlaması ise ancak çıkardıkları seslerden anlaşılabilir. Uluma ve ağlama tarzındaki tiz sesler ağladıklarını gösteren işaretler arasındadır. Fakat üzüntülerini anlatmak için daha pek çok farklı ses kullanabilirler. Köpeklerin dikkat çekmek için çıkardıkları bu sesleri duyduğunuzda sizden teselli edecek bir şeyler istediğini anlamalısınız.
böyle bir durum.
Durumda evcil dostunuzun iyi görünmediğini fark ederseniz onu bir veteriner hekime götürmenizde fayda vardır. Köpeklerin ağlama nedenleri nelerdir? Köpekler korku, stres ve endişe gibi duygular nedeniyle ağlama benzeri sesler çıkarırlar. Bu sesler bize çok üzüntü verir ve bir şeyleri yanlış yaptığımızı düşünürüz. Ancak köpeklerin ağlaması her zaman korkmaları ya da canlarının acıması ile alakalı değildir. Çünkü sevgiye ihtiyaçları olduğunda ilgi çekmek için de ağlama benzeri sesler çıkarabilirler. Yani ağlamalarının altında pek çok neden yatıyor olabilir. Köpeklerin ağlamasının başlıca nedenleri ise şunlardır.
Köpeğinizin
Gözünden yaş aktığını gördüğünüzde ağladığına yorumlayabilirsiniz. Ama gerçekte bir göz enfeksiyonu veya alerjik bir durum söz konusu olabilir.
birkaç
Gün devam eden akıntılarda mutlaka bir veteriner hekimden yardım almalısınız.
Aile özlemi.
Özellikle
Yavru köpekler ailelerinden ayrıldıklarında ağlama davranışı gösterebilirler. Ağlamalar yavru köpek yeni evine adapte olana kadar devam edebilir. Bu nedenle köpeğe zaman tanımak ve sürekli rahatsız etmemek gerekir. Aksi halde yavru köpeğin alışma süresi daha da uzayacaktır. Yavrular uyurken anneleri ve kardeşleri ile sarılırlar.
eğer yavru bir köpek
Sahiplendiyseniz geceyi ağlayarak geçirmemesi için vücut ısısını dengeleyebileceği bir battaniyeye sarabilir ya da ona sarılarak uyuyabileceği bir peluş köpek oyuncağı satın alabilirsiniz. Ayrıca yanına tik tak ses çıkaran bir saat koymanız da rahatlamasını sağlayacaktır. Korku. Köpeklerin ağlaması korkudan da kaynaklanıyor olabilir. Korku nedeniyle ağladıklarında ani ve tiz bir ses çıkarırlar.
böyle bir
Durumda yapılması gereken ilk şey köpeğin bulunduğu ortamdan hemen uzaklaştırılması ve güvende hissedeceği bir yere götürülmesidir.
yine özellikle
Özellikle araba ile seyahatler sırasında köpeklerde ağlama davranışı ile çok sık karşılaşılır. Köpekler ilk kez arabaya bindiklerinde güvende hissetmez ve korkarlar. Araba korkusu zamanla yenilen bir korkudur ve bu nedenle sabretmek gerekir. Köpeklerin korkarak ağlamasına neden olabilecek daha pek çok neden vardır. Bunlar arasında yeni bir eve taşınmak, veteriner ziyaretleri, sahibinden uzak kalmak ya da yalnızlık gibi durumlar da sayılabilir. Stres. Köpeklerde görülen zamansız ve gereksiz ağlamalar stres altında olduklarını gösterir. Bunun önüne geçmek için öncelikli olarak köpekte strese neden olan etmenler ortadan kaldırılmalıdır. Köpeklerde stres kısa sürede kötü alışkanlıklar kazanmalarına neden olabilir. Bu nedenle bir profesyonelden yardım almak gerekebilir. Hastalıklar.
bir köpek kendini iyi hissetmiyor.
Bunu ağlayarak veya inleyerek anlatmaya çalışabilir. Bu nedenle köpeğinizin hayatında ağlamasına neden olabilecek farklı bir değişiklik olup olmadığından eminseniz hiç vakit kaybetmeden bir veteriner hekime götürmelisiniz. Çünkü başka bir neden olmadığı halde ağlayan bir köpek büyük ihtimalle sağlık sorunu yaşıyordur.
İlgisiz.
İlgisizlik.
Köpeğiyle yeterince vakit geçirmeyen kişiler.
Köpeklerinin sık sık ağladığını fark edebilirler. Çünkü köpekler sahiplerinin ilgisini çekmek ve fark edilmek için sürekli olarak ağlarlar. Bu durum ilgi görene kadar devam edebilir. Bu sebeple bir köpeğin ağlamasını önlemek için onunla bol bol vakit geçirmek ve oyunlar oynamak gerekir. Köpeklerde gördüğünüz gözyaşı benzeri akıntı ağlamaya bağlı değil, genellikle göz problemleri nedeniyle şekillenir. Hatta bazı ırklarda gözyaşı salgısının fazla olması normal bile sayılabilir. İletişim isteği. Köpeklerin ağlaması iletişim kurma isteğinden de kaynaklanabilir. Çünkü köpekler iletişime geçmek için ağlama davranışına çok sık başvururlar.
Örneğin,
Yürüyüşler sırasında bir köpek gördüklerinde birden ağlamaya başlayabilirler. Yaşadıkları heyecan ile ağlama benzeri sesler çıkararak tasmayı çekebilirler. Köpeklerin bu davranışlarındaki asıl amaç ise iletişime geçmektir. Açlık ve susuzluk. Köpekler iletişim kurmak için farklı yollara başvurabilirler.
örneğin,
Bazı köpekler mamanın yanına giderek mamayı iter ve açlıklarını anlatmaya çalışırlar.
Ancak bazıları bunun için ağlamayı da tercih edebilir. Hatta genellikle yemek yedikleri yerin yakınında ağlarlar. Bunların yanı sıra köpekler davranışları sonuçlar ile ilişkilendiren hayvanlardır.
Eğer köpek
Köpeklerde ağlama davranışını yatıştırmak için birlikte oyun oynama gibi yollar tercih ediliyorsa, bunu fark ederek ilgi görmek istedikleri her zaman ağlayabilirler. Bu durumla başa çıkmanın en etkili yolu ise profesyonel bir eğitimden geçmektedir. Köpeklerin ağlaması nasıl geçer?
özellikle
Gece ağlaması hem köpek sahipleri hem de köpekler için ciddi bir sıkıntıdır. Çünkü köpeklerin gece ağlaması uyandıklarında huysuzlanmalarına neden olabilir. Bunun önüne geçmek için gündüz yürüyüşlerinin yoğunluğunu artırmakta fayda vardır. Uzun yürüyüşler sonunda yorulan köpek geceleri ağlamak yerine uyuyacaktır. Ancak köpek yavruysa ve ağlaması ayrılmayla ilgili ise bu durumda sahibine yakın hissedebileceği bir yerde uyuması ağlamanın kesilmesini sağlayacaktır. Köpeğin ağlamalarına kusma, iştahsızlık ve ishal gibi ekstra belirtiler de eşlik ediyorsa bir hastalığı olabilir.
böyle bir
Durumda bir veteriner hekime başvurmak gerekmektedir. Köpeklerin ağlaması ile ilgili yapılmaması gereken ise ağlamaya cevap vermektir.
eğer köpeğinizin.
Fiziksel bir sıkıntısı olmadığından eminseniz ağlamaya yalnızca onu rahatlatmak için cevap vermekten kaçınmalısınız. Çünkü ağlamaya yalnızca köpeği rahatlatmak için cevap vermek hayvanda ağlamanın ilgi görmek için işe yaradığı hissini oluşturur ve ilgi görmek istediği her an ağlamaya devam eder.